Projede çok şeyler öğrendim. Böyle ağaçlar, bitkiler, ormanların içini öğrendim. Herkes bir canlı. O yüzden biz de canlıyız. Ağaçlar da bir canlı. Çünkü onlar da bizim gibi böyle tohum oluyor. Sonra onlar da bizim gibi büyüyorlar, böyle kocaman oluyorlar. Ağaçlar olmasaydı biz nefes alamayacaktık. Çünkü bize nefes veriyorlardı.
Bu projede çok çok fazla şeyler öğrendim. En sevdiğim yangın tüpüydü.
Çöpün neden önemli olduğunu öğrendim ve onun çöpün etkinliklerini yaptım. Camları cam kutusuna, metalleri metal kısmına, kartları kart kısmına, plastik ve plastik kısmına. Çünkü onu tekrar kullanabilirim diye. Biz geri dönüşümleri kullanıp dans partisi yaptık.